Diğer bir yolumuz Armutlu Yalova yoludur. Armutlu Yalova yolunun çok uzadığını hepiniz biliyorsunuz. Bizim buradaki en büyük problemimiz kamulaştırmalardır. Yol yapıyoruz. Milletimizin yolunu açıyoruz. Ama kamulaştırmada değerli hemşerilerim istediğimiz desteği, yardımı göremiyoruz. Burada da özellikle hak sahiplerinden, vatandaşlarımdan istirham ediyorum. Yol medeniyettir. Yol zenginliktir. Fabrikalar yolların etrafında kuruluyor. Limanlar yolların bittiği yerde kuruluyor. Havaalanları yolların bittiği yerde oluyor. Hastaneler, şehirler, kasabalar hep yolların etrafında oluşuyor. Yani zenginlik noktaları, refah noktaları yolla beraber oluyor. Boşuna Halit Rıfat Paşa dememiş. Erişemediğin, ulaşamadığın yer senin değildir. Armutlu'ya 2000'li yıllardan önce ne kadar zor ulaştığınızı biliyor musunuz? Hepiniz hatırlıyorsunuz. Bir zaman Gemlik vapuru vardı. Onunla 6 saatte gelirdik. Karayoluyla 3 saatte gelirdik. Geldik o zaman İDO'nun başına geçmiştik. Armutlu'da 1995'te deniz otobüsleri seferini başlattık. Armutlu İstanbul'un bir mahallesi şekline dönüştü. Öyle gün oldu ki 7 tane, 8 tane deniz otobüsü gelir hale geldi. Cuma günleri buradan peş peşe deniz otobüsleri geçtiğini hepimiz gördük. Şimdi artık seçeneklerimizi çoğaltıyoruz. Evvelsi gün İstanbul'da bir anlaşma imzaladık. Belki farkındasınız. Dünyanın sayılı köprülerinden bir tanesini, İzmit Köprüsü'nün inşaatının sözleşmesini imzaladık. Bir saatlik süre 6 dakikada geçilecek. Körfez'den artık vapur bekleme yok, sıra bekleme yok. Köprüden geçip ister Bursa'ya gidin, ister Yalova'ya, ister Armutlu'ya, ister İzmir'e, ister Manisa'ya, ister Balıkesir'e, isterseniz de Eskişehir'e, Ankara'ya.
Her yöne gidebilirsiniz. Amaç ne? Amaç vatandaşımızı rahat ettirmek. Vatandaşımızın yaşam kalitesini arttırmak. Onların mutlu olduğunu görmek bizim için en büyük mutluluktur. Başka bir şeye lüzum yok. Şimdi.